Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün dörtgenlere giriş yapıyoruz arkadaşlar. Öğretici test 1'i çözeceğiz. ABC dörtgeninde arkadaşlar iki tane açımız verilmiş. Bizden DEC açısı isteniyor. Şimdi şöyle yapalım. Şurada açıortaylarımız var. Şu açıortaylara alfa dersek, şuraya da beta dersek. Dörtgenin iç açılar toplamı arkadaşlar 360'a eşit. 2 tane alfa, 2 tane beta artı 2x eksi 10 artı 200 eksi 2x eşittir 360 derece olacak. Artı 2x de eksi 2x birbirini götürdü. 2 alfa 2 beta'nın değeri eşit olacak. Şu 200 ile eksi 10'u toplarsak 190 olur. Karşı taraftan 190 çıkartırsak geriye arkadaşlar 170 derece kalacaktır. İkisi de 2 ile sadeleşirse alfa artı beta'nın değeri 85 olarak bulunur. Şimdi şu üçgenimizde şuradaki açı soruluyordu. Alfa ile beta'nın toplamı 85 derece olduğuna göre 180'i tamamlayan açımız 95 derecedir. Buradaki açımızın değeri Ceyhan seçeneği olacaktır. Açılarımız verilmiş arkadaşlar 83, 107 diye bizden x açısını bulmamızı istiyor. Şimdi yine açıortaylarımız var. Şunlar alfa alfa, şunlar da beta beta olsun. Yine aynı kuralımızı yapacağız. İç açılar toplamı 360'a eşit. 2 tane alfa, 2 tane beta artı 107 artı 83 eşit olacak 360 dereceye. 2 alfa 2 beta. Dikkat ederseniz şu ikisinin toplamı arkadaşlar bize 190 verecek. Bundan 190 çıkarttığımız zaman geriye 170 derece kalacak. Yine 2 ile sadeleştirdiğimiz zaman bunun değeri 85 olarak bulunur. Şimdi şuradaki dikkat ederseniz şeklimiz bir dörtgen. Dörtgenin iç açılar toplamı 360. Burada biz alfa artı beta artı 107 artı x'in değerini 360'a eşitleyeceğiz. Şu değerin toplamı 85'e eşitti. 85 ile 107'yi toplarsak burası 192 olur. Artı x eşittir 360.
X de buradan 360'tan 192 çıkartacağız. Geriye arkadaşlar 8. Burada kaldı 5. 15'ten 9 çıkarsa 6. 2'den de 1 çıkarsa 1. 168 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Edirne. Başka sorumuz arkadaşlar. Şekildeki ABC dörtgeninde açılarımız 68, 92 ve 152 derece. X kaç derecedir? Şimdi şuradaki doğrusal açımız arkadaşlar tamamı 180. 152'den tamamlayanı bulmak için 180'den çıkarttığımız zaman şuraya 28 derece kalır. Şurası da 180'e tamamlayan açı 112 derece eşit. Şuradaki şeklimiz bir dörtgen arkadaşlar. O zaman dörtgen iç açılar toplamı 360 olacak. Burayı toplarsak 112 artı 92 artı 28. Bir de x eklediğimiz zaman 360 eşit olacak. Şu üçünün toplamı 8, 10, 12. Elde var 1. 9, 10, 12 elde de vardı 13. Elde yine var 1. Burası da 2 olur. 232. O zaman x'i bulmak için 360'tan da 232 çıkartırsak burası 8. Şurada kaldı 5. 5'ten 3 çıktı 2. Şurada da 1 kalacak. Bu da x yerine eşittir. 128 olarak bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. İki tane açıortayımız var ve diğer açılarımız ise 114 ve 68. X açısı kaça eşittir? Şimdi bunu çözebilmek için arkadaşlar bu sefer dış açılardan gideceğiz. Şuradaki açımız 66'ya eşit. Şuradaki açımız ise 180'e tamamlayan 112 derece. Şimdi şuradaki açılarımıza da alfa ve şuradaki açıya da beta dersek 2 alfa 2 beta artı 66 artı 112 eşit olacak 360 dereceye. 2 alfa artı 2 beta, şu ikisini toplarsak normalde şurası 178'e eşit. 360'tan 178 çıkartırsak 2, 15'ten 7 çıktı, şurası 8 olur. 2, 2'den de 1 çıktı 1, 182'ye eşit. Her tarafı da 2 ile sadeleştirdiğimiz zaman burası 91 olarak bulunur. Şimdi şuradaki üçgende iç açılar toplamı 180 derece olacak. Alfa artı beta artı x eşittir 180. Alfa ile beta'nın toplamı 91'di. O zaman bunu 180'e tamamlayan açı ise 89 olarak bulunur. Doğru cevabımız Denizli.
Son sorumuz. Şekildeki ABCD dörtgen ve iç açıortay ve dış açıortaylarımız var. 36 ve 84 derecelik iki açımız. Bizden x değeri kaçtır diye sorulmuş. Şuradan yola çıkalım arkadaşlar. Şunu bir uzatalım. Üçgeni tamamlayalım. Bir tane iç açıortay, bir de dış açıortayın kesiştiği nokta E noktası. Şimdi buradaki açının yarısı arkadaşlar şuradaki açıya eşit olacaktır kurallarımızdan dolayı. O yüzden şurasını alfa dersek aslında alfayı 2'ye böldüğümüz zaman 36 dereceye eşit. Alfa da buradan 72 derece olarak bulunur. Şu açımız bizim 72. Burada da iki iç açı bir dış açı eşit olacak. 72 ile arkadaşlar 12'yi topladığımız zaman 84 olacağından dolayı şuradaki açımız 12 derece. Burası da doğrusal olduğundan dolayı 12 artı x'in toplamı 180'e eşit. 12 çıkartırsak geriye 168 derece kalır. Doğru cevabımız Denizli seçeneği. Evet arkadaşlar, videomuzu bitirdik. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.